Hadi videoda başlattık. Tamam.
Dur şu F tarafında bir tane var. Dur bekle.
Aa, aşağıda aşağıda. Ah, bütün hepsi boşa gitti hepsi.
Bekle bir daha dön. Bir daha dön. Bir daha dön. Dön. Ben kilitleneceğim ona.
Aa, aşağıda aşağıda aşağıda. Vallahi ben vurmasam adam vuracaktı. Senin vuracağın yoktu.
Tamam. Ama biz aynı
Nerede? Nerede? Aşağıda mı?
F'nin solunda bekle.
Gördüm. Anti-air'mış lan. Sık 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 öleceğiz. Tamam.
Patlattı.
F-35.
Azıcık devam et.
F-35 dikkat. Yerden gidelim. İyi görmedi salak bizi. Heli var yukarıda. Herkes F'de çatışıyor ya. Geldi. Sık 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 şuna sık şuna. Lan hiçbiri de denk gelmedi ya lan. Neyse F.
Bak şu E'nin biraz arkasına doğru bir git bakalım.
E'nin değil de F'nin. Fatsa. Abi sen de şu an bak. Ben böyle geçiyorum. Sen de görürsen tara.
Ulan adam vardı şeyin içinde, dur.
Helal.
Vurdum.
Kaçıyorum buradan.
Kaç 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 kaç.
İnşallah TV yemeyiz. Amına koyayım ya.
Ya ne ya Burak ya. Ne fantezi yapıyorsun?
<laughs> Sor. Ha, çok güzeldi ama kuyruk çarptı.
Ne gerek var oğlum?
Ne gerek var be yavrum?
Gel.
Özel jetimle geldim. Bak GTR yazıyor. Gitti trilyon dolarlık jet. Milyon dolarlık mı diyorlar.
Bir F-35 ile 3 tane MiG-29 alınırmış. Yani F-35 parasına. Edirne'ye gidelim. Edirne nerede? Nerede lan bu ev? Ha, gördüm.
Aha ya.
Oraya gitmeyeyim ya. Şimdi anti-air vardır.
Vur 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 vur. Canı az kaldı.
Aa, vallahi bak biz gidiyorduk ha. Kaç.
Gördün mü? La oğlum.
<gasps> Çok pardon. Atla atla atla. Atla atla atla. Helikopter var, helikopter var. Nerede lan o? Gel gel lan lan. Aa, tamir de demedim. Çok güzel geçti yalnız var ya. Çok güzel geçti.
Neredesin? Gel.
Gel gel BTR binelim. Adam aldı. Neyse gel gel.
Gel gel gel.
Aa, almışsın. Ben de al.
Al işte.
Şey sana sıktı. Öldün mü?
Öldüm. Kalkar kalkmaz bana buraya.
Ben buradan kaçıyorum. Yoksa gebereceğim. <clears throat>
Gel bizim basaya gel. Şey uçağı Elif Heli'yi aldım. Gördün mü?
Gördüm. Geliyorum, bekle. Lan adam var, adam var. Kalk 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 kalk, adam var, kalk. Helal be.
Vurdum lan.
Helal be.
Vurdum ama F-35 vurdu beni de.
<sighs> Ona yapacağım bir şey yok.
Öldün mü sen?
Yok, ölmedim de seni bekliyorum. O F-35 ben alırım.
Sen.
O da öldü.
O da gitti.
Hakkın rahmetine kavuştu.
Heli'yi alacağım da. Diğerini mi alsam acaba?
Diğerini alma.
Sen jet al ben.
Gerek yok.
Ha.
Benim ölmem lazım.
Aldım aldım.
Gel gel beni al, al beni. Al beni. Beni al. F2'ye bas yeter. Bas F2'ye. Hadi sür. Sür kaptan. Ben mi süreyim?
İstiyorsan ben süreyim.
Yok yok. <laughs> İyi böyle. Çok güzel aksiyon vardı daha demin, biliyor musun? Nerede adam?
Tab basesinde var bir tane. Şey geliyor. Tank.
Bir tane tov attım ama.
Bir şey bize sıkıyor. Anti-air var. Şeyde. İleride. Bak bak bak, gördün mü?
Hı hı. Ben de attım ona şimdi bir tane.
Anti-air'a sallasaydın keşke.
Anti-air'ı patlattım, gördün?
Anti-air orada değil ki.
Patlattım ya.
Yok yok, dikinde var, dikinde, bak bak şurada.
He.
Spotladım.
Ona da atayım bir tane.
At at.
Ben de attım bir tane.
Ben de attım bir tane. Dis mi? Saldır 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 saldır. Dis. Dis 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 vur.
Döndürmem lazım.
Oha be. Lan ayı oğlu. Atla atla. Lan atlasak RPG ile.
Sıfır canı kalmış lan.
Ben çaktım. <laughs> Çok güzel vurdum ha.
Ulan Murat.
Ulan BRK. Dün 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 dün.
İstiyorsan sen suyu al. Şey A10 var.
Warthog. Bir dakika.
<laughs> Almak istiyorsan al jet. Bana fark etmez.
Şey yapacağım. JDM'i alayım da. Oynayamıyorum diğer türlü.
Geleceğim ben, aldım helikopteri.
Jet değil mi? Gözükmüyor lan bunlar. Ah köpek. Spotladı. Lan gavura sıkar gibi sıkıyorlar ya.
Eyvah eyvah eyvah.
Nereye attım lan ben bombayı? Buraya atmışım.
Öldüm ya.
Neredeydin? Hadi yeniyoruz. 179, 8, 7.
Bu sarmadı ya.
Obala. Çok güzel vurdum. Salağa. Buradan ters bile geçerim. TDM oynarız abi birazdan. Oha. Çok güzel geçtik ha. Gel lan buraya. Sıkma benim adamıma.
Atladı. İki kişi var. İki kişi ama neredeler bilmiyorum. İyi ki bize geçtin ha. <laughs> Çok güzel.
Ulan tankı haşat ettik lan.
<laughs> Adam var ya 4 kişi falan daldık ha. Sövüyordur şu an bizi.
B'de adam var ya. B tarafında.
B'de yok, şeyde var. Base'de var. Base'deki sıkıyor bana. C'deymiş. Gördüm herifi. <clears throat> Binanın içinde.
Ben de gördüm.
Yani yendik zaten hani bu saatten sonra çekmenin bir manası yok. Şöyle yükseleyim bari. Öldüm. Kesin öldüm.
Ne oynasak ya?
Dank. O sayıyor biliyor musun? Saymasa güzeldi.
Ne yaparsak? Ne yaparsak?
<laughs> Videoyu durdurayım istersen. <laughs> Durdurayım mı? Başka bir şey mi oynayayım? Dur.
Başka bir şey oynayalım canım ya. Niye durduracağım? Güzel bir şey bulamam.
Çok uzun oluyor. Dur dur. Tamam bu video böyle olsun.
İstiyorsan durdur.
Bu video böyle olsun. Bir dahakine bak.
Ama ben çıktım.
Tamam.
Yani şeyden çıktım. Ondan çıktım. Başka bir şey bulalım.
Okay.